Evet, takipçim mesaj atmış, demiş ki dışarı çık ve yürü. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Ya Vedüd, bunu çek. Derin derin şöyle bir güzel nefes alıp yürüyeyim birazcık. Allah'ım sen yardım et, sen şifa ver. Bu çok kötü bir buhran. Böyle miden bulanıyor, sürekli tuvaletin geliyor. Böyle istifra edecek gibi oluyorsun. İçinden bir su akıyor. Ah Dilan Polat, kim sana dedi şak diye kes diye. Allah'ım sen şifa ver ya Rabbim alemin. Kızlar bunu ancak var ya, gerçekten söylüyorum size, yaşayan bilir. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Ay Engin'i uyandırayım.